Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Ben getir aşkım, şundan alalım.
Hı.
Bugün açılışımızı böyle bir yerden yapıyoruz. Yüzmeden geldik. O yüzden gel şuradakilere bakalım. Yüzmede olduğumuz için bugün hiç çekim yapmadım. Ee, iki paket çatal alalım.
Ben de
İki paket kaşık alalım.
ee, ben almıştım. Ben aldım.
Tamam, bir öyle yapalım. Gel.
Ha, doğru.
Ondan alsak mı ki? Al ya.
Hı.
Aynen, ondan da al. Bir de şunlardan alacağım. sekiz tane var mı bunda? bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz. Neyse dur.
Yani yüzme almaya gelmiştik buraya.
Ha, ben taşıyayım mı, sen mi taşıyacaksın?
Ben.
Tamam, sen taşı. Böyle bakalım arkadaşlar. Biz bugün yüzdük, ezdik.
Ya da sen taşarken ben sen taşı, ben de şeyi taşıyacağım. Hem telefonu.
Hayır.
Hmm.
Telefonumu veremem. Ver bana.
O zaman, o zaman taşıyayım ben.
Tamam hadi gel. Sen ne alacaktın? Bir de senin alacaklarına bakalım. Ben bir şey daha almam lazım. Onu da içeriden bakayım. Plastik. Haha. Karton tabak değil de plastik tabak bakmam lazım. Dur.
Aa, benim
Dur bakayım.
benim plastik.
Yok ya, bunlar gene yıkanacak. Ben çöpe atacağım. Tamam ya, şunlardan alalım gel. Bunlar ne kadarmış? iki elli beş. Zaten benden başka çorba içen yok. Gel.
Tabağımız mı yok evde?
Oğlum attık ya bütün tabakları. Taşınıyoruz ya. Şu an tabaksız kaldık. Hepsi paketlendi. Heh, tamam, şurası asıl istediğim yer. Ama bunların artık niye plastikleri yok ya? Bunlar karton. Şunlar. Ben plastik istiyordum aslında. Ha, çorba tabakları burada. Ömer. Az gelsene bebeğim. Şöyle şunlardan istiyordum işte. Az gel şunları çıkartalım. Bunlara gerek yok. Onların plastikleri neden yok ya? Şöyle bölmeli yemek tabakları. Şöyle plastik var. Ben mi görmüyorum acaba? Bir daha gezeyim şöyle.
Ama benim de burada oyuncak alıp.
Plastik yok. Kendimi göstereyim. Kızardım bacım. Ay ne sıcak vardı. Ama su çok soğuktu. Ay yüzme havuzundaki su çok soğuktu. Bir saat falan ben bir yüzdüm. Ondan sonra çıktım, bir daha girmedim. Kendimi kuruttum.
E, çünkü çok durmayacağım belliydi yani. Gene de dört buçuk saat durduk. on ikide gittik arkadaşlar. Şimdi oğlanları bıraktık. Onlar daha sonra gelecek. Ömer'i, Gülşen'i aldım çıktım. Çünkü evde çok işim var. Sabah da zaten bir sürü iş yaptım sabah. Bir dünya işimi güzel hallettim. E, yatak odasının arkasını, arka dolabını komple boşalttım. Bazamın altını full boşalttım. Dolapları artık tamamen boşalttım.
Bunları yapıyorsun bana.
Ama hole attım. Büyük bir kısmını hallettik ama tabii ki daha yapacağımız bir sürü şey var yapılacak. Hem çocukların gönlü olsun diye yüzmeye gelelim dedim. Çünkü bu sıcak havaları her zaman görmüyoruz. Ondan sonra bana versen ondan güzel dolaşamıyorsun. Ver bana, sen bak kendin hadi. Ondan sonra ben az bardak yerindeyim, tamam mı? Ondan sonra hem dedim çocukların gönlü olsun. Yarın yine getireceğim. Yarın da hava güzel sıcak olacak. Özge de çalışmıyor yarın. Ee, aynen şuradan kendime detoks şişesi bakacaktım. Ay, öyle yani. Şimdi eve gideceğim, yemek yapacağım en acilinden. Yemek yapacağım. Allah seni çok korkunç.
Hmm. Bakayım.
Şuradan kendime güzel bir detoks yapmak için bir şişe mişe bir şey alayım ya. Ne kadarmış bu? beş euro.
Ne için arıyorum ben? Ne yapıyorum ben de?
Yani böyle ağzı olması benim için daha iyi. Şöyle cuk cuklu sevmiyorum ben. Ama bunu tutması güzelmiş. Bir iki yüz beş euro. Şunu alayım şöyle kendime. Aynen, içi de görünmesin. Bu güzelmiş, bunu beğendim. Bir de yıllardır kahve için kendime, ay bu çok ağır ya, alıyorum ama ağızlarını, içme yerlerini hiç beğenmiyorum. Neyse. Buldun mu Schwimmbrilleleri? Tam taşınacağımız hafta, taşınacağımız hafta mahallenin şöyle inşaata gireceği tuttu. Zaten zor çıktım. Tamam mı? Çıkarken zor çıktım. Buradan belki giriş vardır dedim. Bütün çıkışlara bakıyorum, girişlere bakıyorum. Kendime bir tane girecek yer bulamadım. Ben bu hafta nasıl taşınacağım? Yemin ederim geldim ve her şey üst üste geliyor. Şu an sinirden ağlayabilirim. Yemin ederim sinirden ağlayabilirim ya.
Ya bütün benim mahalleme giren bütün girişler çıkışlar kapalı. Neyin tamirini yapıyorsunuz ya? Yemin ederim bitmedi, bitmedi. Yemin ederim bitmedi tamirleri, yol tamirleri. Bir şeye de benzetemiyorlar. La ilahe illallah. Ta nereye bırakacağım şimdi arabamı ki evime gidebileyim diye. Sinirden köpürüyorum ya. Yemin ederim sinirden köpürüyorum ya. Turgut diyor ki ben diyor kaldırım maldırım bir şey yaptım. Ben de yine çıkarken öyle yaptım. Bir de yolun ortasına öyle tümsekler yapmışlar ki benim öğlen çıkmaya çalıştığımda. Resmen arabanın altını değdirdim, sürttürdüm yani. Cartladı resmen. Ama öyle yağ falan sızıntı yok. Turgut bak bakayım dedi araba yağ akıtıyor mu? Öyle bir şey yoktu. Ya bu haftayı mı buldunuz abi? Bu haftayı mı buldunuz ya? Ben nasıl ev taşınacağım bu hafta ya? Bismillahirrahmanirrahim. Aha!
Ne oldu?
Bu yolun burası da mı kapalı?
Yok.
Orayı acaba nasıl kapattılar ya? Sonra bir daha oradan da geri dönemem şimdi.
Vallahi bisikletten giderken bir tane bir tane
Orası zaten kapalı biliyorum ben.
zaten bir tane adam nasıl girdiğini biz de
La ilahe illallah ya. Yemin ediyorum tüm sinirlerim laşka oldu. Şuradan ne yaptım ettim köşeden möşeden çıktım. Ama şey çok yüksek. Arabanın altını değdirdim resmen.
Anne bak burası kapalı değildi, şimdi kapatmışlar.
Ha, teki açıktı sabah. Yine girip çıkılıyordu ama şu tümseklere bakar mısınız ne kadar yüksek.
Hmm. Hakikaten çok saçma.
Bir de yolun ortasına da yapmışlar. Ben azıcık kıyıdan köşeden kıyıdan köşeden bir taraftan geçtiydim.
Anne ben
Şimdi şuradan geçsem hadi. Arabanın yarısı burada yarısı şurada olsa bu sefer orta kısmı değecek. Çok tehlikeli. Şuna bak, onlar oradan çıkmalık yer yapmışlar. Bizde öyle bir şey bile yoktu resmen.
anne ben biliyorum ne gördüğümü söyleyeyim mi?
Hayret bir şey ya. Heh.
Şimdi orada bir tane kamyon vardı.
Abdim.
Şimdi orada bir tane kamyon vardı, hani taşları kırıyordu.
Hı hı, gel.
Taşları kırıyordu bir tane kamyon.
Oğlum kırdıklarını ben de gördüm. Ben de gördüm de şimdi benim yarın gardırobumumu almaya gelecekler. Perşembe günü mutfağı almaya gelecekler. Ben bunu nasıl, bakın mesela anlatmaya çalıştım. Buradan iniyorsunuz. Buradan bir de oraya olmuyor yani. Gel. Bak bunlara şey yapmışlar. Tümsek yapmışlar. Sabah benim evin önünde yoktu.
Aa, güzel.
Bakayım şimdi var mı merak ettim. Sabah benim evin önünde şöyle bir şey yoktu. Arabanın altına değdirdim.
Kocam da geldi. Arıyor, neredesin? Dedim geliyorum, dur.
Gibi mi anlatsaydılar?
Hayır, şunu bir hafta sonra yapaydınız ya. Ha, ben arabayı şuraya değdirdim. Altına.
Ben de. Ya.
Yalandan şuralara güya böyle çıkış yapmışlar. Ee, Anlieger frei yazısını da kaldırmışlar. Hayır, her şeyi geçtim. Bizim eşya, biz eşyaları nasıl taşıyacağız? Millet almaya gelecek, mutfak alınacak, şey alınacak. Millet nereye girecek? Kaldık yemin ediyorum.
Aynen.
Vallahi kaldık ya. İlk işim belediyeye gitmek sabahtan. Gideyim belediyeye özel izin alayım bari. Gelenlere de mecburen göstermem lazım. Evin önü bu şekilde diye. Gene millete şu tarafa çektirebilirim arabasını da. Ay burası çok serin. Gözlüğümle ne gözlüğü bir bilseniz. Güneş gözlüğü değil aslında. Güneş gözlüğümü evde unutmuşum. Bizim evimiz de serindir kızım şimdi. Bütün kepenkleri indirdim ben. O ne kız? Ay, dükkanın anahtarı. Neyse bakalım. Eve girdik. Az bir yarım saat dinlendim. Sırayla çocuklar yıkanacak. O arada dedim hemen şöyle yemeği ocağa koyayım. Bu sefer gitmeden yetiştiremedim. Normalde hep yaparım biliyorsunuz. Ama vaktimi eşya ayıklamayla geçirdim. Ne kadar kutusu koydum göremedim ya. O yüzden ben ağır çekimdeymişim. O yüzden böyle aklımda fikrimde zaten vardı ne yapacağım. Şimdi dedim en ilk önce e, pilavı şöyle bir atayım. Pilavın demlenmesi uzun sürüyor. Ondan sonra hemen diğer yemeğime geçiş yapacağız.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi Corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Desde que te vi, buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Desde que te vi, buscaba una así y por fin te conseguí.
Yemeklerim hazır. Pilav harika demlendi. Şöyle görüyorsunuz tane tane. Evet. Ondan sonra şöyle şurada tavuk göğsünden güzel böyle soğanlı, sarımsaklı, biberli, domatesli, salça koymadan güzel bir sote. Şurada da şöyle nohut yapmak istedim. Nohutu sote gibi yaptım. Sulu değil. Şöyle minnak olması gerektiği kadar. Şöyle kuru olarak olsun dedim. Çünkü böyle yemek istedim bugün. Şimdi güzel yemeklerimizi koyalım. Afiyetle karnımızı doyuralım. Ondan sonra kendimi bahçeye atacağım. Evde yapacak bir sürü iş var ama yemin ederim şu an hiçbir şey yapasım yok. Moralim sıfır çünkü.